Derin Zihin'e hoş geldiniz. Bu videoda duygusal yoğunlukları derinlemesine hisseden, hayata hassas bir bakış açısıyla bakan insanların dünyasına birlikte bir yolculuk yapacağız. Hayatın içindeki en küçük ayrıntıyı bile fark edebilen, başkalarının hislerine karşı derin bir empatiyle yaklaşan bu insanlar, çevrelerinde olup biten her şeyi ruhlarının derinliklerinde hissederler. Bir bakış, bir söz, bir ortam değişikliği. Tüm bu detaylar onlar için güçlü anlamlar taşır ve derin izler bırakır. Bu hassasiyet aslında onları toplum içinde özel ve anlamlı kılar. Ancak çevrelerindeki insanlar bazen bu duyarlılığı anlamakta zorlanabilirler. Hassas bireyler duygularını ifade ettiklerinde sıklıkla "amma da hassassın" ya da "çok duygusalsın" gibi sözlerle karşılaşabilir. Bu ifadeler duyarlılığın aslında değerli bir özellik olmasına rağmen sanki bir eksiklikmiş gibi hissettirir. Böylece hassas bireyler içlerinde taşıdıkları bu yoğun duygusal dünyayı saklama ihtiyacı hissedebilirler. Hassas insanlar için hayat, başkalarının kolayca geçip gittiği detaylarla doludur. Bir hayvanın açlığı veya çaresizliği onlar için sadece geçici bir üzüntü değildir. Kalplerinde derin izler bırakır ve bu hissi uzun süre taşırlar. Çoğu insan saniyeler içinde duygusal iniş ve çıkışları yaşarken, hassas bireyler için bu süreç daha yoğun ve uzun soluklu olabilir. Onlar için çevredeki her ayrıntı bir anlam taşır. Hayat onlar için sadece yüzeyde yaşanmaz, derinliği olan, duyguların öne çıktığı bir yolculuktur. Bu derin duygusal dalgalanmalarla daha sağlıklı baş edebilmeleri adına bazı öneriler sunmak istiyoruz. Gün içinde kısa molalar vermek, kendileriyle baş başa kalabilecekleri anlar yaratmak, bu duygusal yoğunlukları dengelemelerine yardımcı olabilir. Sessiz bir ortamda nefes alıp vermek, kısa bir yürüyüş yapmak ya da sadece iç seslerini dinlemek gibi basit yöntemler, duygusal yüklerini hafifletmelerine olanak tanır. Bunun yanı sıra hislerini yazıya dökmek, günlük tutmak veya yaratıcı bir aktiviteyle meşgul olmak da içsel dünyalarına iyi gelir. Bu aktiviteler içlerinde biriken yoğunluğu dışa vurmanın sağlıklı yollarıdır. Bu süreçte meditasyonun gücünü de unutmamak gerekir. Meditasyon bu tür duygusal yoğunluğa sahip insanlar için sakinleştirici ve dengeleyici bir etki yaratır. Meditasyon yapmak, zihninize odaklanarak duygularınızı daha iyi kontrol etmenize yardımcı olur. İdeal bir meditasyon için sessiz bir ortam seçmek, rahat bir oturma pozisyonu bulmak ve nefesinize odaklanmak çok önemlidir. Gözlerinizi kapatarak yavaş, derin nefesler alıp vermek ve zihninizi serbest bırakmak, duygu yoğunluğunuzu hafifletir, içsel bir dinginlik sağlar. Meditasyonun asıl etkisi düzenli yapıldığında ortaya çıkar. Bu yüzden meditasyonu bir alışkanlık haline getirmek, duygularınızı dengede tutmanıza büyük katkı sağlar. Kısa süreli de olsa her gün meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirmeyi, duygusal yoğunlukla daha kolay başa çıkmayı öğrenebilirsiniz.
Bu pratiği devam ettirdiğinizde duygusal dalgalanmaların sizi daha az yorduğunu fark edeceksiniz. Bu yoğun duygusal yanlarının onları eksik değil, aksine güçlü ve özel kıldığını hatırlamaları çok önemlidir. Duygularını derinlemesine yaşayan bireyler, hayatın gizli anlamlarını, inceliklerini fark edebilirler. Bu, herkese bahşedilmiş bir özellik değildir ve onların dünyaya kattığı bu zenginlik, başkalarının kolayca ulaşamayacağı bir anlam derinliği taşır. Bu nedenle hassasiyetlerini bir zayıflık değil, bir değer olarak görmelidirler. Eğer bu anlatılanlar size tanıdık geldiyse ya da bu dünyaya ilgi duyuyorsanız, Derin Zihin'e abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Unutmayın, burada yalnız değilsiniz. Derin Zihin size her zaman ayna tutacak ve yol gösterici olmaya devam edecek.